Kahveniz.
Ah, kahve. Sağ ol. Eline sağlık Yıldız.
Afiyet olsun. Macide Hanımcığım, kızcağızın durumu belli oldu mu?
Tahmin ettiğin gibi. Vildan.
Ah, ben dediydim. İkidir Vildan'ın adını duyar duymaz ürktü çünkü çocuk.
Kilere de o koymuş.
Allah bildiği gibi yapsın onu.
Ben de kızdım. Olacak iş değil.
Kimmiş bu yavrucak? Nereden getirmiş Vildan bu kızı hanımcığım?
Vildan'ın dayısının torunuymuş.
Ha, bu rahmetli olan dayısı mı?
Hı hı.
Annesi babası?
Onlar da aynı kazada Hakk'ın rahmetine kavuşmuşlar.
Ay, ben sadece dayısını biliyordum. Ah garibim ah. Bir günde hem öksüz hem yetim. Ne talihsiz yavrucakmış.
Sorma. Ben de çok fena oldum Yıldız. Ama ne yaparsın? Takdiri ilahi.
Öyle tabii öyle. Ah kuzum benim ya. Şu yaşında dünya kadar derdi olmuş.
Köyde bakacak kimsesi kalmayınca Vildan da sahip çıkmış.
Vildan?
Konağa da benden müsaade almadan getirdiği için tedirgin olmuş. Sonra da kimse görmesin diye kilere sokmuş.
Hay Allah'ım ya Rabbim. Çocuk nasıl korkmuştu. Düşünemedi mi hiç bunu?
Vaziyet böyle Yıldız'ım. Bundan sonra burada bizimle yaşayacak.
Anladım hanımcığım, anladım. Başka arzunuz var mıydı?
Sağ ol Yıldız'ım.
Siz de sağ olun.